Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Bilgi Kuşağı serimizde 4. videomuzda birlikteyiz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Yorum ve görüş bildiren arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. 4. videomuzda Türkiye'de deprem konusunu ya da diğer adıyla seizma konusunu dikkate alalım. Evet, Türkiye'de baktığımızda Arabistan, Afrika ile Avrasya levhası arasında sıkıştığından sıklıkla deprem yaşanıyor. Ki bu levhalar Türkiye'yi sıkıştırdıkça hareket ediyor. O sıkışmayla bazı alanlar kırılıyor. Bu kırılmalara bağlı olarak yine depremleri yaşıyoruz. Ki güneyinden Arabistan ve Afrika levhaları, kuzeyinden Avrasya levhasının daha önce de Türkiye'yi sıkıştırdığını ve toptan yükselmesine de etki ettiğini söylemiştik. Tabi bunun yanında bu levhaların Türkiye'yi bu şekilde kuzey ve güney yönünden sıkıştırması, dağların genelde doğu batı yönünde uzanmasında da önemli bir etkendi. Bunları hatırlattıktan sonra ülkemizde deprem alanları 5 bölgeye ayrılmaktadır. Birinci deprem alanlarına baktığımızda fay hatlarının yakını ve çevresini oluşturmaktadır. Ki bunun yanında ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü ve beşinci derece şeklinde de ayırmak mümkündür. 5 alan söylenirse. Depremin en yıkıcı etkisi birinci derece deprem kuşağında yer almaktadır. Bu hat boyunca görmekteyiz. Birinci derece deprem bölgesinden uzaklaştıkça depremin etkisi azalmaktadır. Beşinci derece deprem bölgesi ise deprem bakımından en az tehlikeli yerleri oluşturmaktadır. Bakın deprem görülmüyor demiyoruz. En az tehlikeli yerleri oluşturmaktadır şeklinde bir ifade kullanıyoruz. Peki Türkiye'de deprem riskinin en az olduğu bu 5. derece deprem bölgeleri arasında en önemli alanımız neresi? Tuz Gölü'nün güneyi ve Anamur Burnu arasındaki bölgedir. Özellikle Aksaray'ın bir kısmını da alabiliriz. Konya'nın yine güney kısımları, Karaman, Mersin'in yine bir kısmı Türkiye'de deprem riskinin en az olduğu alanlar arasında birinci olarak söylenebilecek yerdir. Bunun yanında Güneydoğu Anadolu'nun güney kesimlerinde yine deprem riskinin az olduğunu söylemek mümkündür. Bu da ikinci alan olarak aklımızın bir köşesinde dursun. Peki Türkiye'de birinci derece deprem bölgesi dediğimiz alanlar nerede oluyor? İşte Kuzey Anadolu fay hattını biliyorsunuz. Saros Körfezi'nden başlayıp Marmara Denizi içerisinden geçerek Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, yani bu şekilde takip ederek Karadeniz'in güneyinden Erzincan ve Van Gölü'ne kadar uzanan Kuzey Anadolu fay hattımız Türkiye'nin en uzun fay hattıydı. Büyüklüğü en fazla olan depremler bu fay hattı üzerinde gerçekleşiyordu ve şu ana kadar büyüklüğü en fazla olan depremden tabii bahsedeceğim. Bir sonraki slaytlarımızda orada bunu söylemiş oluruz. Peki diğer fay hattımız Batı Anadolu, çok kırıklı, kısa bir yapıya sahip ve sık sık deprem olan bir fay hattı. Biz buna Batı Anadolu fay hattı diyoruz. Türkiye'nin daha çok batısını kapsıyor bu fay hattımız. Bunun yanında tabii bu kadar kırıklı yapıda olması, sık sık deprem olması, tabii ki sıcak su kaynaklarının zengin olmasında ve yine o alanda jeotermal enerji, elektrik üretiminin de öne çıkmasında önemli bir nokta diyebiliriz. Peki diğeri Hatay'dan başlayıp Amik Ovası'nın olduğu yerden bir yay çizerek Hakkari'ye kadar uzanan Doğu Anadolu ya da Güney Anadolu fay hattını söylemek mümkündür. Tabi 3 ana fay hattı ve yakınındaki alanlar birinci derece deprem bölgeleri arasında geliyordu. Haritamız güncellenmiş bir harita arkadaşlar. Eski haritalarla bunu lütfen karıştırmayalım. En güncel haritayı kullanalım. Peki ülkemizde az da olsa karstik sahalarda Antalya, Konya gibi alanlarda etki alanı dar olan çökme ya da göçme depremlerine rastlıyoruz. Bunun yanında bir üçüncü deprem türü olan volkanik depremleri Türkiye'de görmüyoruz. Çünkü aktif volkan yok arkadaşlar. Peki Türkiye'de yaşanan bazı tektonik depremlere bakarsak. 26 Aralık 1939'da Erzincan depremi 7.9 büyüklüğünde olmuş. Bunun yanında Gerede Bolu depremi 7.2, Erzurum Kars çevresinde 6.8, yine 1999'da olan Gölcük Kocaeli'deki depremin 7.4, yine 2011 en güncel kısımlardan birisi. 2011'de Van depreminin büyüklüğü 7.2. Yani Türkiye'de baktığımızda büyüklüğü fazla olan depremlere bunlara örnek verebiliriz. Tabi bunun yanında Elazığ gibi alanlarda son yıllardaki örnekler tabi arttırılabiliyor. Türkiye çünkü bir deprem bölgesi, genç oluşumlu bir ülke, sık sık deprem gerçekleşiyor. Sonuç olarak Türkiye'de yeryüzünün şekillenmesi açısından iç kuvvetler önemli bir etkiye sahiptir. Ki 4 iç kuvvetimizi saydık şu ana kadar. Orojenez, epirojenez, volkanizma, deprem. Ki bu sürekli hareket halinde olmasını sağlayan Avrasya, Afrika, Arabistan levhalarının karşılaşma noktasında yer almasını da unutmamak gerekiyordu. Levhaların hareketiyle sıkışan Anadolu kütlesi zayıf alanlarından kırılmakta ve buralarda oluşan fay hatlarıyla deprem riski artmaktadır. Levhaların sürekli hareket halinde olduğu göz önünde bulundurulduğunda Türkiye'nin deprem riskinde olan önemli bir ülke olduğunu ve sık sık depremlerin yaşandığını ve bunlara bağlı olarak da bazı şekillerin de oluşabileceği ve bu sıkışmanın Türkiye'nin toptan yükselmesini devam ettirmesinde önemli bir etken olduğunu da hatırlatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.